Her şey, o uğursuz V H S kaseti izlememle başladı. Kaseti bulduğumda tozlu bir kutunun içindeydi. Sanki yıllardır kimse elini sürmemişti. Merakla kaseti oynatmaya karar verdim. Playtime Co., bir zamanlar dünyanın en popüler oyuncaklarını üreten bir şirketti. Çocukların hayallerini süsleyen oyuncaklar burada üretilirdi. Fabrika bir zamanlar neşeli kahkahalar ve yoğun çalışma sesleriyle dolup taşardı. Şimdi ise fabrika terk edilmiş, yılların tozu ve karanlığına gömülmüştü. Pencereler kırılmış, duvarlar yosun tutmuştu. İçerisi sessiz ve ürkütücüydü. Sanki zaman burada durmuştu. Kasetteki mesaj ürkütücüydü. Herkes geri döndü. Bu mesaj içimde derin bir korku uyandırdı. Kim geri dönmüştü? Ve neden? Saçmalık, kim dönecekti ki buraya? Bu düşünce aklımı kurcalarken, fabrika hakkında daha fazla bilgi edinmek istedim. Ama içimdeki merak, korkumu yenmişti. Fabrikaya adım attığımda kalbim hızla çarpıyordu. Ne bulacağımı bilmiyordum ama geri dönemezdim. Fabrikanın paslı kapılarını araladığımda kendimi bir kabusun içinde buldum. İçerisi loş ve ürkütücüydü. Her adımımda zemindeki kırık camlar çıtırdıyordu. Havada ağır, ekşi bir koku vardı. Bu koku, yılların çürümesini ve terk edilmişliğini hissettiriyordu. Yerde kırık oyuncaklar, yırtık posterler. Sanki zaman burada durmuştu. Duvarlarda garip semboller vardı. Bu semboller sanki bir şeyler anlatmak istiyordu. Anlamlarını bilmiyordum ama içimi huzursuz ediyorlardı. Bu semboller sanki bir uyarı niteliğindeydi. Bu fabrika, karanlık sırlarla doluydu. Her köşede, her gölgede bir gizem saklıydı. Bu sırların peşine düşmekten başka çarem yoktu. Ve ben, bu sırların peşine düşmeye kararlıydım. Ne olursa olsun, bu fabrikanın gizemini çözmek zorundaydım. Her adımda daha derinlere iniyordum. Fabrikanın içinde dolaşırken, zamanın durduğunu hissettim. Her köşede geçmişin izleri vardı. Daha fazla V H S kaseti buldum. Tozlu raflarda unutulmuş anılar saklıydı. Her biri, fabrikanın geçmişinden bir kesiti gözler önüne seriyordu. Bu kasetler bir zamanlar burada yaşananları anlatıyordu. Çalışanların neşeli anları, yeni oyuncakların tanıtımları. Her şey o kadar canlı ve gerçekti ki. Ama bir şeylerin ters gittiği belliydi. Görüntülerdeki bozulmalar huzursuz edici bir atmosfer yaratıyordu. Kayıtların birinde çalışanların arasında garip davranışlar, anlamsız konuşmalar dikkatimi çekti. Sanki bir şeyler saklanıyordu. Sanki bir deneyin parçaları gibiydiler. Sonra o kaseti buldum. Üzerinde Deney yüz dört yazıyordu. Kasette bir bilim insanı heyecanla yeni bir buluştan bahsediyordu. Oyuncaklara hayat veren bir teknoloji. Ama deney kontrolden çıkmıştı.
Oyuncaklar kendi başlarına hareket etmeye başlamıştı. Oyuncaklar isyan etmiş, fabrikayı ele geçirmişti. Her yer kaos içindeydi. Kaseti izlerken tüylerim diken diken oldu. Gördüklerime inanmak zordu. Bu gerçek olamazdı, değil mi? Ama görüntüler yalan söylemezdi. Fabrikanın karanlık sırları bu kasetlerde saklıydı. Cevabı çok geçmeden öğrendim. Koridorda yürürken önümde bir gölge belirdi. Gölgeye doğru yaklaştım ve nefesim kesildi. Huggy Wuggy, dev gibi, mavi tüylü bir yaratık, gözleri parlıyordu ve ağzı korkunç bir sırıtışla açılıyordu. Huggy Wuggy bana doğru koşmaya başladı. Kalbim göğsümden fırlayacaktı. Korkudan donup kaldım. Ama sonra içgüdüsel olarak kenara atladım. Huggy Wuggy duvara çarparak yere yığıldı. Ama hemen ayağa kalktı ve bana doğru kükredi. Kaçmam gerekiyordu. Huggy Wuggy peşimdeydi. Dar koridorlarda koşturuyor, önüme çıkan engelleri aşıyordum. Nefes nefese kalmıştım. Huggy Wuggy'nin pençeleri sürekli ensemdeydi. Sonunda bir havalandırma boşluğuna ulaştım. İçeri girdim ve Huggy Wuggy'nin beni takip edemeyeceği kadar dar bir yere süründüm. Soluklanmak için bir an durdum. Kalbim hala deli gibi atıyordu. Huggy Wuggy gitmişti ama tehlikenin geçtiğini bilmiyordum. Bu fabrika tehlikeli oyuncaklarla doluydu. Ve ben hayatta kalmak için aklımı kullanmak zorundaydım. Havalandırma boşluğundan çıktıktan sonra kendimi daha da karanlık ve karmaşık bir koridorda buldum. Duvarlardaki çizimler daha da ürkütücüydü. Sanki bir çocuğun kabuslarını resmetmişti. Koridor boyunca yürürken yanıp sönen ışıklar ve garip sesler duyuyordum. Her an bir canavarın ortaya çıkmasını bekliyordum. Sonunda, koridorun sonunda bir kapı buldum. Kapının üzerinde oyuncak testi alanı yazıyordu. Kapıyı yavaşça araladım ve içeri baktım. Oda oyuncaklarla doluydu. Ama bu oyuncaklar normal oyuncaklar değildi. Gözleri parlıyordu ve ürkütücü bir sessizlik içinde bana bakıyorlardı. Sanki beni izliyorlardı. Oyuncaklarla dolu odaya girdiğimde arkamdan bir ses duydum. "O, yeni bir arkadaş." Ses tiz ve mekanikti. Döndüğümde karşımda pembe ve tüylü bir örümcek oyuncak duruyordu. Mommy Longlegs, kolları inanılmaz derecede uzundu ve esnekti. Mommy Longlegs bana doğru yürürken kollarını esnetti. "Benimle oynamak ister misin?" diye sordu. Sesindeki sahte neşe tüylerimi diken diken etmeye yetti. "Hayır, teşekkürler," dedim geri çekilerek. "Oyun oynamak istemiyorum." Ama Mommy Longlegs gitmeme izin vermeyecekti. "Oyun oynamak zorundasın," diye bağırdı. "Burada herkes oyun oynamak zorunda."
Mommy Long Legs'ten kaçarken, Playtime Co'nun karanlık sırlarını ortaya çıkarmaya başladım. Oyuncaklar sadece cansız nesneler değildi. Onlar, insan ruhlarıyla birleştirilmiş deneylerin ürünüydü. Şirket, oyuncaklarına hayat vermek için insanları kullanmıştı. Bu korkunç gerçeği öğrendikten sonra daha da kararlı hale geldim. Bu fabrikadan kaçmalı ve gerçeği dünyaya duyurmalıydım. Ama önce bu lanet olası yerden canlı çıkmam gerekiyordu. Fabrikanın derinliklerine indikçe Playtime Co'nun geçmişi hakkında daha fazla şey öğrendim. Şirketin kurucusu Elliot Ludwig, oyuncaklarına hayat verme takıntısıyla biliniyordu. Ama deneyleri giderek daha etik dışı ve tehlikeli hale gelmişti. Ludwig, çalışanlarını denek olarak kullanmış, onları korkunç yaratıklara dönüştürmüştü. Fabrika, onun sapkınlığının ve çılgınlığının bir anıtıydı. Ve ben, bu kabusun ortasında sıkışıp kalmıştım. Artık tek bir amacım vardı: kaçmak. Huggy Wuggy, Mommy Long Legs ve diğer oyuncaklar peşimdeydi. Ama ben, pes etmeyecektim. Zekamı ve çevikliğimi kullanarak tuzaklardan kaçtım, bulmacaları çözdüm ve hayatta kalmak için savaştım. Her köşe başında tehlikeyle karşılaşsam da umudumu kaybetmedim. Özgürlüğe giden yolu bulacağımdan emindim. Bu kabustan uyanacaktım. Sonunda fabrikanın kalbine ulaştım. Burada, her şeyin başladığı yerde, Elliot Ludwig'in gizli laboratuvarını buldum. Laboratuvarda Playtime Co'nun karanlık deneylerinin tüm kanıtları vardı. Deney kayıtları, prototip oyuncaklar, insan deneklerin korkunç kalıntıları. Ludwig'in notlarını okurken kanım dondu. Oyuncaklarına hayat vermek için eski bir laneti kullanmıştı. Lanet, oyuncakları kontrol edilemez hale getirmiş ve fabrikayı bir kabusa çevirmişti. Tüm gerçekleri öğrendikten sonra, hayatımın asla eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Her şeyin ardındaki sırlar beni derinden sarsmıştı. Tek bir şey kalmıştı: laneti kırmak. Bu, hayatımın en büyük mücadelesi olacaktı. Ama bunun için Ludwig'in son yaratığıyla yüzleşmem gerekiyordu. Poppy, bu korkunç yaratık, Playtime Co'nun en tehlikeli maskotuydu. Poppy ile yüzleştim. Onunla savaşamayacağımı biliyordum. Gücüm yetmezdi. Onu alt edebilecek tek silahım zekamdı. Strateji ve akıl oyunlarıyla onu yenmeliydim. Ve ben, zekamı kullanarak laneti kırmanın bir yolunu buldum. Poppy'yi alt ettim. Lanet kırıldı. Oyuncaklar cansız nesnelere geri döndü. Oyuncaklar eski hallerine döndü. Artık tehlike arz etmiyorlardı. Playtime Co'nun kabusu sona ermişti. Fabrika eski huzurlu haline geri dönüyordu. Ama ben bu deneyimi asla unutamayacaktım. Artık özgürdüm. Ancak bu özgürlüğün bir bedeli vardı. Özgürlüğümün bedeli gerçeği bilmekti. Bu gerçek beni sonsuza dek rahatsız edecekti ve gerçek beni sonsuza dek rahatsız edecekti.
Bu deneyim hayatımın bir parçası olarak kalacaktı.